Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar altı, on iki, on dört, yirmi dört, otuz, artı dört. Biz de sadece artıyı bilmişik. Gördüğünüz gibi on, on iki yazsaydık olacaktı. Burada yirmi iki, yirmi dört yazsaydık olacaktı. otuz üç, otuz yazsaydık üç artı biri yakalamış olacaktık. Burada da bakın on dördü zaten burada yazmışık. Gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi yirmi beş, yirmi dört çıktı gördüğünüz gibi. otuz üç, otuz çıktı yine gördüğünüz gibi. Burada da çok yakın olarak üç kaçırmışık. altı sayısını burada bilmişik. on üç yazdık. Gördüğünüz gibi on dört çıktı. yirmi altı yazdık. yirmi dört çıktı gördüğünüz gibi. otuz dört yazdık, otuz çıkmış gördüğünüz gibi. Burada da yine yakın kaçırmışık. on iki sayısını burada yazmışık zaten. Gördüğünüz gibi. Burada da fazla bir şey yok ama gördüğünüz gibi yine de artı dördü bilmişik. Diğerlerinde de yine hiçbir şey yok. Bu hafta böyle oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne. Hangi sayılara toplanmış, hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve çok dikkatli şekilde izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. altı sayısı nasıl denk gelmiş? beş, bir daha altı. beş, bir daha altı. Bu şekilde denk gelmiş. altı sayısını ben zaten yazmışım bakın ben kendime bile. Şimdi gelelim on iki sayısına. on dörtten iki. on dörtten iki çıkınca on iki sayısı kalıyor. on iki sayısını da burada yazmışım ben bile. Gelelim on dört sayısına. on altıdan iki. on altıdan iki çıkınca on dört. on dördü de burada yazmışım gördüğünüz gibi. Hep ayrı ayrı yerlerde yazmışık yani. Gelelim yirmi dört rakamına. yirmi dokuzdan beş. yirmi dokuzdan beş çıkınca yirmi dört. Aynı sayısını çıkartmışlar gördüğünüz gibi. Gelelim burada otuz sayısına. yirmi sekiz, iki daha otuz. yirmi sekiz burada gördüğünüz gibi iki daha otuz. Böyle çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim artı dörde bakın. En önemli noktaya. beşten bir çıkınca dört. Ben de zaten o şekilde yapmışım orayı da. Şuradakilerden hiçbir şey yok. Zaten bir artı bir ol-, olsa da bir faydası yok yani. bir artı bir tutsa da. En fazla iki artı bir tutturmanız lazım ki ancak parayı kurtarsın yani. Çünkü bir artı bire bile hiçbir şey vermiyor. Yani aynı beş lira, beş buçuk lira aynı veriyor. Arasında yirmi otuz kuruş fark oluyor bazen.
Onu şimdi bilmeyen insanlar daha kalmadı tabii ki. Yine de yine de bir artı biri bilmişik, dört çıkabilir demiştim. Çünkü beşten bir çıkınca dört kalıyor. Yazmayın şeklinde de dört şüpheli demiştik zaten. Ben de zaten şüpheli olduğu için dördü koymuştum. dördü, beşi, onu, biri. Bunları şüpheliydi çünkü bakın biri koymuşuk, beşi koymuştum ben de gördüğünüz gibi. sekiz, iki daha on böyle çapraz da şey yapmıştım yine de ben. üç de olabilir demiştim yine de. iki, bir daha üç böyle de denk gelebilir demiştim. Bakın üç bile yazmışım ben gördüğünüz gibi artıyı. Ama dörtten yine şüpheliydim yani. Çünkü beşten bir çıkınca dört. Böyle de denk gelebilir diye doğru şey yapmışık burada. üç tane sayıyı dağıtmışık işte burada gördüğünüz gibi. on dördü buraya yazmışık. on ikiyi buraya yazmışık gördüğünüz gibi. altıyı da buraya yazmışık gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı dörtte bu şekil denk gelmiş beşten bir çıkınca. Şimdi gelelim sistem şekillerine bakın. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört tane. Bu sistemden de oynamış olsaydınız dört tane. Ama bu sistemden oynamış olsaydınız tam beş tane. Birden gördüğünüz gibi altı çıktı. ondan itibaren on iki çıktı. on birden itibaren on dört çıktı. yirmiden itibaren yirmi dört çıktı. otuzdan itibaren otuz çıktı gördüğünüz gibi. Bu sistem türünden oynamış olsanız tam beş. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Ve bu sistemden de oynamış olsaydınız yine dört. Gelelim şimdi yazmayın şekline. Yazmayın şekli de yüzde doksanı tutmuş. Burayı da artıyı da sayarsak, bakın ama artıyı sizin yazmanızı yine önermiştik ama burayı da sayarsak yüzde sekseni tutmuş oluyor o zaman yine de. Birinci sayıya sekiz ile rakam yazmayın demiştik. altı ile rakam çıkmış. İkinci sayıya dört ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam denk gelmiş. Üçüncü sıraya altı ile rakam yazmayın demiştik. on altı, on dört denk gelmiş. Dördüncü sayıya bir ile rakam yazmayın demiştik. dört ile rakam denk gelmiş. Son rakama sıfır ile rakam yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. Artıyı dört yazmayın demiştik. Bu da denk gelmiş. Ama biz yine artı dördü yazmanızı önermiştik. Bakın biz bile çünkü artı dördü yazmış gördüğünüz gibi. Çünkü şüpheliydi artı dört. O yüzden arkadaşlar biz şüpheli olan şeyleri, artıları sizlere söylüyoruz yani. Çünkü beşten bir çıkınca dört kalıyor. Ben bu şekilde yine tahmin ettik yani. Böyle de böyle de denedik. Ve orada beş tane denemeden illaki artıyı bulabilirsiniz demiştik. Bakın biz bile oradaki çapraz toplama şeklinde yaptığımızda bak artı bir çıkartmışım, on çıkartmışım, beş çıkartmışım, dört çıkartmışım, üç çıkartmışım. İlla ki birinden biri mecbur patlak verecek yani. Çünkü mecburen birinden biri denk geliyor çünkü. Ya böyle çapraz denk geliyor, ya böyle ikisinden böyle çıkma şekli denk geliyor. Veya buradaki artı olabiliyor, veya buradan bundan çıkma yeri denk gelebiliyor. beş çeşit denememizde illaki artıyı yakalıyorsun yani. Artının kaçma şekli çok zor yani.
Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülüze gelmeden önce arkadaşlar bakın yine on numaranın içinden aynı sayıları iki tanesini aynı almışlar. Bakın otuz, yirmi dördü aynı almışlar. Bakın yedi var. altı nerede? Yok. altıyı buradan çıkartmışlar boşluktan. on, on bir, on ikiler nerede? on üç, on dörtler nerede? Yok. Gördünüz mü? on iki ve on dördü buradan ara boşluğundan almışlar. Ve yirmi dört ile otuzu da aynı almışlar. Artı kısmına gelince bakın bir, iki var. üç, dörtler yok. Ara boşluğundan artı, artı dörtte bakın. İşte biz ne diyoruz? Ara boşluktaki rakamlardan alıyorlar. Bazen de iki tane sayıyı bile aynı alıyorlar. Diğer rakamları hep ara boşluğundan. Biz bile yine ara boşluğuna göre oynamıştık ama yine de artı dördü denk getirmişik. Ötekileri yine de denk getirememişik. Biz de yine ara boşluklarını oynamıştık. Bakın on ikiyi burada bilmişik o yüzden. on dördü buradan bilmişik. Yine ara boşluklarına göre oynamıştık. Bakın yirmi beş, yirmi dördü çıkarttı gördüğünüz gibi. sekiz, altıyı çıkarttı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok yakın olarak kaçmış. Şimdi oradaki kaçırdığımız rakamları önce gösterelim. Bakın sekiz yazdık, altı iki rakamdan kaçıyor. on yazdık, on iki iki rakamdan kaçıyor. yirmi iki yazdık, yirmi dört iki rakamdan kaçıyor. yirmi dokuz yazmışık gördüğünüz gibi otuz çıkmış. Bir rakamda kaçıyor. iki rakamda kaçıyor. iki rakamda kaçıyor. İkişer rakamda kaçmış gördüğünüz gibi bakın. iki sayı fazla, iki sayı eksik, iki sayı eksik, bir sayı eksik gördüğünüz bakın. dört çok yakın kaçmış. Gelelim buraya bakın. otuz üç, üç sayı fazla yazmışık. Burada on altı en yakın olan on dört var. yirmi sekiz dört rakam fazla yazmışık. altı üç rakam. Bakın üç rakam fazla. Buraları saymayalım. Bakın üç rakam fazla. iki rakam fazla. üç rakam fazla. Burada üç çok yakın kaçmış gördüğünüz gibi. Burada çok yakın olarak dört kaçmış gördüğünüz gibi. Buraya gelelim. otuz bir yazdık. otuz çıktı. yirmi beş yazdık. yirmi dört çıktı. on beş yazdık. on dört çıktı bakın. üç yazdık. altı çıktı bakın. Burada bile çok yakın olarak dört kaçmış oluyor gördüğünüz gibi. altı yazmışık. dört çıkmış. iki rakamdan gördüğünüz gibi. Burada da çok yakın olarak dört artı bir kaçmış oluyor. İşte bizim oynadığımız sayıların üzerinden değiştirerek oynamanızı ve on numaranın ara boşluğuna göre oynamanızı önermiştik. Bakın burada bile yazmışık bile altı, on iki, otuz. Yani bakın üç tane sayı bile on numarada yazmışık bunu. Şans topunu yaz, şeyini, numaralarını. Ne on numaraya yazmışık. Keşke oradan yazmış olsaydık diyecektim ama bilemiyorsun nereden geleceğini. Şimdi gelelim Yeni formülüze, yeni formülüze de arkadaşlar çıkardığımız sayılar iki, on altı, yirmi altı, otuz iki, otuz dört artı on. dört, on, on iki, yirmi iki, otuz iki artı dört. sekiz, on iki, yirmi, yirmi sekiz, otuz dört artı iki. Ve yazmayın şeklinde de dördü çiğnediğimizi sizlere söyleyeyim. Bakın dört şüpheli olduğu için alttan iki çıksan dört, alttan iki çıkınca dört, ondan altı, altı, altı çıkınca yine dört. Her taraftan dört çıkıyor. O yüzden yazmayın şeklini çiğnedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazen yazmayın şekli gördüğünüz gibi bir tanesi denk geliyor. Gördüğünüz gibi son rakamda sıfır denk gelmişti. Biz de şüphelendiğimiz yerlerde sizlere hatırlatmış oluyoruz. Bakın dört ile rakamı yazdığımızı hatırlatmış olalım. İkinci rakama sekiz ile rakam şu an şüpheli değil. Üçüncü sırada da altı ile rakam on altı yazmayın. Ve bir daha yine altı ile rakam burada yirmi altı yazmayın. Ve son rakama yine sıfır ile rakam yazmayın otuz. Ve artıya gelince artı altı şüpheli yine. Bakın burada da çarpıyor, burada da çarpıyor. Artı altı şüpheli. Onu yazabilirsiniz bakın. O yüzden biz sizlere yine bir hatırlatma yapalım yani. Çünkü bakın şüpheli olduğu yerlerde biz sizlere hatırlatıyoruz. Şimdi gelelim. Burada bir sistemden yapacaksan nasıl yapacağına dair bir tane örnek sunayım. Bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örnek verelim. Diyelim ki iki sayısını en başa yazsak olur mu? Olur. Geleceksin buradan onluktan. Diyelim ki on sayısını yazsam ikinci rakamı olur mu? Olur. Geleceksin buradan yirmi birden itibaren. yirmi birden itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin yirmi dörtten iki çıktınız yirmi iki. yirmi iki yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan örneğin yirmilikten yaptık. birden, ondan, yirmilikten yaptık. Ve yirmi birden itibaren de örneğin yirmi dört, iki daha yirmi altı. yirmi altıyı ben yazabilir miyim? Yazamazsınız. Başka bir rakam oluşturacaksınız. Örneğin diyelim ki örneğin yirmi dört, yirmi dört ile veya on dört, on daha yirmi dört. yirmi dört yazabilir miyim? Yazabilirsin yirmi dört bir daha. Son sayıdan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin otuzdan iki çıktınız yirmi sekiz. yirmi sekiz yazabilir miyim? Son rakama yazabilirsiniz. Artı altıyı örneğin yine yazmanızı öneririz tabii ki. Veya bakın on çıkabilir veya ondan altı çıkınca dört kalıyor. Yine bakarsınız dördü yine çıkartabilir. dördü yine çıkartabilir. Veya diyelim ki arkadaşlar on iki, iki daha on dört. on dördü de denk getirebilir diye düşüneceksiniz. Veya altı, iki daha sekiz.
Veya bakın altıdan iki çıkınca yine dört kalıyor. Yine belki artı dördü geri getirebilir veya on dördü de denk getirebilir. Veya altı artı altıyı geri getirebilir. O yüzden sizlere buradaki artıları bu şekilde yapmanızı öneriyoruz. altı iki daha sekiz veya altıdan iki çıktı da dört veya diyelim ki altıyı, ikiyi, onu veya dediğimiz gibi buradan aynı sayıdan diyelim ki on dörtten iki çıktınız on iki. on ikiyi bakın böyle çaprazda denk gelebilir. Yani buradaki artıları bu şekillerle yazmanızı öneriyoruz. Bakın biz zaten on, dört, iki yazdık. üç tane tahmin yaptık. Tahminlerimizi beş tane çıkmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz şu anda üç tane tahmin yapıyoruz. Ve buradaki örneğin sadece bu dörtlü rakamı örneğin yazmanızı öneririz yine de bakın. Şüpheli olduğu için. Diğer rakamlar pek şüpheli değil. İşte bazen oluyor ki buradaki çıkarma şeyini yaptığımızda buradaki rakamlarla ilgili rakamlar da denk gelebiliyor bazen. Bakın burada üç tanesi denk gelmişti. Şimdi size onu göstereceğiz. Bakın dört rakam ne çıktı? yirmi dört de çıktı. on dört de çıktı bakın. altı ile rakam ne çıktı? altı çıktı gördüğünüz gibi. sıfır ile rakam ne çıktı? otuz. üç tanesi bazen tutabiliyor. Yani buradakileri bazen sayıları biz bazen unutuyoruz söylemeyi de. Buradaki yazma şekline göre numaraları yap, yazmanızı. Örneğin diyelim ki sıfır ile rakam yirmi koy veya altı ile rakam yine on altı koy. Veya yirmi altı koy veya sekiz ile rakam diyelim on sekiz veya sekiz koy. Veya dört ile rakam yazıyorsan diyelim ki örneğin dört yaz. Yani bu rakamları iyi rakamlarda koyarak yapın. Bakın bazen oluyor ki üç tanesi bu rakamları iyi rakam tutuyor. Bazen oluyor ki dört tane bile tutabiliyor. Bu rakamları iyi rakamlarda koyarak yapmaya çalış. Bu şekilde yapmanızı öneriyoruz. Pazar günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.